Bugünkü Hamza ve Hayriye Çar olarak tamamladılar bugün. Serkan yorumda kaldı. İşte hostel bölgesini Hamza ve Hayriye olarak tamamladılar. Bu işte hostele işte erkekti, kadın geçti, Hazal oldu, Erdi geldi. Erdi'den sonra böyle bir ritüel tamamladılar iş yerine gidip gelen. Daha sonra işte bugün Hamza oldular, daha sonra Hayriye oldular. İşte Hazal, Erdi, paten takımı var benim, işte bir tane paten kaydığım yerde benim boyumu eşitledikleri bir şey var. Onu işte Hayriye ve Hazal olarak uzun ve kısa olarak kullanıyorlar. İşte Odin'i oynatıyor Erdi. Şu anda yorumculuğunu tamamladı. Hamza ve Hayriye olarak tamamladılar ve işte diğeri de diğer bir tane çocuk var. O da onların işte olayları çözen çocuğu olarak kaldı ama sadece yorum yapıyorlar. Yaptıkları yorumlar da sadece bütün gün konuşuyorlar.